Erdal Bey merhaba. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür
Önce efendim sizden bu anket çalışmasının bir künye bilgilerini öğrenelim, dinleyelim. Sonra ayrıntılandırarak devam edelim. Sizin de bizimle paylaştığınız e, ekran görüntüleri vardı. O ekran görüntüleri eş, eşliğinde devam edelim. Başlayalım araştırmanızın ayrıntılarını.
ederim. Teşekkür ediyorum önce ilginize. Yani çalışmamızı iki bin dokuz yüz seksen altı kişiyle yüz yüze araştırma yöntemiyle TÜİK'in belirlemiş olduğu Türkiye genelinde yirmi altı alt bölge vardır. Bu yirmi altı alt bölgede yaptık. Eğitim ve cinsiyet dağılımlarını demografiye, Türk ortalamasına uygun bir şekilde alarak her evde bir kişi, her hanede bir kişi olmak üzere yaptık. Şu anda yaş dağılımı ekrana yansıyor. İşte on nokta dördü on yedi on dokuz yaş arasında, on bir nokta yedisi yirmi yirmi dört yaş arasında diye devam eden bir yaş, eğitim, cinsiyet dağılımımız var. Sesiniz gitti şu anda, işitemiyorum ben sizi.
Duyamıyorsunuz. Ben biraz konuşayım, arkadaşlarım ayarlasınlar.
Şu anda
Şu an geliyor mu?
Evet.
Şu an duyuyorsunuz değil mi? Peki. Ee, şuradan başlayalım isterim. Ee, katılımcılara Suriyeliler ülkelerine dönmeli mi, dönmemeli mi diye sormuşsunuz. İsterseniz bu başlıktan başlayalım mı? Ee, ankete katılanların kaçı dönmeli, kaçı ülkemizde kalsınlar diyor.
Tabii.
Sizden bir dinleyelim efendim.
Yani toplam katılımcıların yüzde seksen yedi nokta üçü Suriyelilerin ülkelerine dönmeleri gerektiğini düşünüyor. Bu konuda ülkemizde kalması gerektiğini düşünenler ise altı nokta iki. Bu konuya cevap vermek istemeyenler ise dört nokta beş. Cevap vermeyenleri pozitifte varsaysak bile yaklaşık toplumun yüzde doksanı, e, Suriyelilerin ülkelerine dönmeleri gerektiğini ama insancıl koşullarda insanları da mağdur etmeden insani koşullar sağlanarak dönmesi gerektiğini düşünüyorlar.
Hı hı. Evet. Ee, Hasan, rica etsem ortada verirsen o e, bu grafiklerimizi, hani e, Erdal Bey de anlatırken izleyicilerimiz de bir diğer yandan görsünler. Konut alan yabancılar kısmı var bir de. Konut alan yabancıların Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yapılmaları. Bunu doğru buluyor musunuz diye sormuşsunuz.
Ya bu tabii en paradoksal sorulardan birisi bu. Vatandaşın yüzde seksen beş nokta ikisi bunu doğru bulmadığını söylüyor. Bu konuda dokuz nokta bir doğru bulurken beş nokta yedi cevap vermiyor. Yani iktidardaki AK Parti ve M H P'nin olduğunu varsayarsak, yani milliyetçi söylemlerin, e, siyaseten kullanan iki siyasal partinin, e, konut aldığı için, yani parası olduğu için insanlara vatandaşlık vermiş olması bir siyasal olarak da ciddi paradoks olarak da ifade edebiliriz.
Hmm.
Dolayısıyla iki partinin iki bin on sekizdeki milletvekili oy toplamı yaklaşık yüzde elli. Yani AK Parti kırk iki nokta beş, M H P'de yüzde on bir oy almıştı.
Buna rağmen bu politikaların destekleyen sadece yüzde on. Dolayısıyla bir önceki soruyla birleştirerek ifade ettiğimizde e, mevcut Cumhur İttifakı'nın Suriye politikası, Afgan politikası, göçmen politikası ve bu kitle ve diğer tüm vatandaşlara parası olanlara vatandaşlık vermelerini kesin bir şekilde desteklemediklerini söyleyebiliriz.
Evet. Peki e, sistem kısmına geçelim dilerseniz. Başkanlık sistemini de sormuşsunuz e, ankete katılanlara. Başkanlık sistemini işte dört yıldır pratik olarak yaşıyoruz, görüyoruz. Vatandaş memnun mu? Ne denildi? Hangi yanıtları aldınız Erdal Bey?
Yani vatandaşların yaklaşık olarak yüzde elli yedi nokta dördü başkanlık sisteminin zararlı olduğunu düşünüyor. yirmi nokta iki oranında
Yüzde kaç dediniz? Yüzde elli yedi.
elli yedi nokta dördü başkanlık sisteminin ülkeye zarar verdiğini düşünüyor.
Evet.
Bir şey fark etmedi diyen yüzde yirmi bir vatandaş kitlemiz var. Yüzde on dokuz nokta üçte e, evet faydalı oldu diyor. Yine bunu da e, verilen cevapları siyasal partilerin seçmen tabanına göre yorumlamak, analiz etmekte fayda vardır. Bu cevapları verenlerin yaklaşık olarak ellisi Cumhur İttifakı'na oy veren seçmenlerden oluştuğunu dikkate aldığımızda ülkenin bugün gelmiş olduğu ekonomik sorunlar ve diğer siyasal sorunlar başkanlık sisteminin geçilmesiyle ülkenin sorunları çözüleceği iddiasında bulunan ve referanduma bu iddiayla giden Cumhur İttifakı'nın vaatlerinin bugün vatandaşın tarafından karşılanmadığını, o günden Cumhurbaşkanı sistemine geçilmesinden sonra vatandaşın nezdinde işlerin iyi gitmediğini çok açık bir şekilde ifade etmişler.
Evet. Hı hı. Yüzde elli yedi e, zararı oldu bu sistemin diyor. Evet faydalı diyen yüzde on dokuz, bir şey fark etmedi diyen yüzde yirmi. Yüzde yirmi acaba neden böyle? Bunu da bir belki alt başlık olarak incelemek gerekebilir. Çünkü hayatımızda ciddi anlamda pek çok şey değişti. Neden bir şey hissetmedi bu yüzde yirmi mesela?
Yani bu yüzde yirmi Cumhurbaşkanı sistemine geçilmesinin yaşanan sorunlara pozitif ve negatif etkisi olmadığı kanaatinde.
Hmm.
Ülkede zaten diğer sorunlarımızda sorun olduğunu ifade ediyor. Ekonomik sorunlar var, hukuksal sorunlar var, bir mutsuzluk sorunu var, geleceğe kaygıyla bakma sorunu var.
Evet.
İşte vatandaşlıkta parayla vatandaşlık verilmesi var.
Evet.
Dolayısıyla başkanlık sistemine geçilmesi bu sorunların sadece başkanlıktan kaynaklanmadığını, genel bir yönetim yanlışından kaynaklandığını iddia ettikleri için. Dolayısıyla buradaki yüzde yirmide negatifte görmek gerekir. Çünkü başkanlık sistemine geçme iddiası daha iyi bir hayat vaadiyle Cumhur İttifakı paydaşları bunu önermişti.
Ona rağmen bir şey değişmediyse bu iddianın gerçeği yansıtmadığını ifade etmiş diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Peki ekonomik gidişata ilişkin de sorular sormuşsunuz. Mesela son altı ay, ki son altı ayda hakikaten hepimizin hayatı çok değişti. Son altı aydaki ekonomik durumumuzu diyorsunuz aşağıdaki ifadelerden hangisi en iyi anlatmaktadır? Ekrana da geldi, evet. Tasarruf yapabildim diyenler, gelirim giderlerimi ancak karşılıyor diyenler, borçlandım, eski bir, bir birikimlerimi harcadım. Bu ciddi bir fazla bir oran çıkmış. Ailesinden yardım alanlar var, cevap vermek istemeyenler var.
Yani e, her ne kadar TÜİK verileri tartışmalı olmakla birlikte bugünkü TÜİK verilerini doğru kabul etsek bile artık asgari ücret bir genel ücrete dönüşmüş durumda ülkemizde.
<clears throat>
Ve yine ülkemizde her maaş ödeyenler için yüksek, alanlar için düşük bir ücrete dönüştü. Bütün sabit çalışanlar öderken, maaş öderken çok e, aldıkları maaşa geçinemezken <coughs> burada kalan bilhassa orta esnaf bu yükün altından kalkamamaktan şikayetçi.
Evet.
Elektrik, doğalgaz faturaları, diğer giderler, benzin, yakıt gibi giderler eklendiğinde bir geçinememe sorunuyla ülke karşı karşıya. Dolayısıyla sadece yüzde altı tasarruf yapabildiğini, eski yıllara göre ekonomik durumunun daha iyi olduğunu ifade ediyor.
Evet.
yüzde on yedi ise ancak geçinebildiğini, borçlanmadığını, ancak tasarruf da yapamadığını söylüyor. Geri kalan tüm kitle ya var olan tasarrufunu bozduruyor veya aileden borçlanmak zorunda kalıyor.
Evet.
Aileden borçlanmak zorunda kalanların başka bir finansal sorunu ifade ediyor. Çünkü normal koşullarda bireyler ekonomik olarak bir finansal ihtiyacı olduğunda finansal araçlarla borçlanması gerekir. Kredi almak, kredi kartıyla harcama yapmak gibi.
Hı hı.
Ancak ekonomik kriz uzadığı zaman aldığı kredi ödeyemeyen bireyler, kredi kartını düzenli ödeyemeyenler bir süre sonra aynı finansal sistemde sicili bozulduğu için mevcut finansal sistemden yararlanamaz hale geliyorlar. Bu nedenle zorunlu olarak arkadaşlardan borç almak zorunda kalıyor. Yani finansal, yasal borçtan dışına itilmiş oluyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bugün baktığımızda aslında toplum yüzde altı mutlu bir azınlık dışındakilerin ciddi bir ekonomik sorunu olduğunu, giderek hep beraber fakirleştiğimizi açık bir şekilde söyleyebiliriz.
Evet. Ee, bu tablo aslında Türkiye'deki gelir dağılımı adaletsizliği, o makasın, o uçurumu çok e, iyi anlatan bir görsel olmuş. Şu e, üç veriyi topladığımızda, yani <clears throat> cevap vermek istemeyenler ve tasarruf yapabildim diyenleri bir kenara koyduğumuzda ülkenin yüzde doksanı sıkıntıda diyebiliriz. Yani bir şekilde hayatı olumsuz yönde etkilenmiş. Ya geçinemiyor ya aileden destek, yani bu yüzde doksan şu an ekranda gördüğümüz veri. Öyle değil mi Erdal Bey? Aa, bağlantımız mı koptu?
Evet, yok, işitiyorum şu anda. Ee, ne yazık ki çok doğru.
Şu an duyuyoruz efendim. Yüzde doksan e, ekonomi olarak kalitesi düşmüş hayatının ama farklı şekilde. Kimisi daha az, kimisi daha çok etkilenmiş ama e, bu tablo aslında çok ciddi.
Bir ülkenin siyasal iktidarının birinci görevi yaşayan tüm vatandaşlarına asgari yaşam koşullarını sağlamak, artı üzerine tasarruf edebilecek, yani zora düşmeleri durumunda da hayatlarını idame edebilecekleri kadar tasarruf ettirebiliyor olması gerekir.
Hı hı.
Bugün sadece yüzde altının tasarruf ediyor olması aslında yüzde doksan dördün normalin dışında bir hayat sürdüğünü gösteriyor.
Evet.
Bu nedenle yani ülkemiz için çok iç açıcı bir tablo olduğunu söyleyemeyiz.
Evet, geleceğe de pek umutla bakmamış e, sizin anketinize katılanlar. E, iki bin yirmi iki yılında nasıl olacak ülke ekonomisi demişsiniz. Zaten hani altı ayını e, geride bıraktık ama hani önümüzdeki döneme ilişkin bu yıl bir şeyler düzelir mi aslında, değil mi? Bu sorunun açılımı biraz da bu. Hani alt şeyi, metni. Hani bu yıl bir şeyler düzelir mi? <clears throat> Ona bakalım. Evet, o da ekrana geldi. Değil mi bu? Yok, bu değil arkadaşlar. Ülke ekonomik durumu iki bin yirmi iki yılında nasıl olacak? Evet, buyurun Erdal Bey, yorumlamanız, yorumunuzu alalım.
Ee, geçmiş altı ayı kayıp olarak ifade eden vatandaşların yine yüzde doksanı gelecekle ilgili de çok önemli kaygılarını ifade etmişler.
Evet.
Burada altmış bir nokta altı aynı olur, değişen bir şey olmaz diyor. Bir şey değişmiyorsa, bugünkü koşullar kötüyse kötü durum devam edecek demektir.
Evet.
Sadece dokuz nokta beş gelecekle ilgili umutlu olduğunu ifade ediyor. Bu da sizin az önce ifade ettiğiniz yüzde doksan ekonomik anlamda sıkıntılı ifadenizin tam bir karşılığı olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Şimdi ben e, sizin anket çalışmanızda e, şu soruyla devam ederim ama ben bunu izleyicilerimize de sormak istiyorum. E, izleyicilerimiz de lütfen iletişim adreslerinden bize yazsınlar sıradaki soruyu. E, genel olarak kendinizi mutlu hissediyor musunuz? Değerli izleyenler, bu soruyu size de sormuş olalım. Kendinizi mutlu hissediyor musunuz? Lütfen Twitter'dan yazabilirsiniz ya da Instagram'dan. Ee, siz de yazın. Ee, Erdal Bey de yorumlasın. Anket sonucu ekranda zaten. Evet Erdal Bey, buyurun. İnsanlarımız öyle anlaşılıyor ki mutsuz.
Şimdi
Neşemizi kaybetmişiz.
bir kişinin kendini ne yazık ki öyle oldu. Yani e, klasik bir keyifli Akdeniz ülkesiydik eskiden biz ama giderek biraz daha somurtan e, kıta Avrupası, Orta, Orta Avrupa'daki kıta Avrupası ülkelerine doğru e, dönmeye başladık. Bir bireyin mutlu olabilmesi için geçmişinin keyifli olması, yani sosyolojik olarak, ekonomik olarak, psikolojik olarak, aile ve sosyal çevre olarak İyi bir koşulda yaşamış bugüne kadar olması, devam eden bugününün keyifli olması ve geleceğe de umutla bakabiliyor olması gerekir. İşte bu üç unsur aynı anda gerçekleşmediği zaman sosyolojik ve psikolojik olarak mutlu olmak çok olası değildir zaten. Ülkemizde her ne kadar pandemi koşulları bunu etkilemiş olmakla birlikte döviz kurundaki olağanüstü yükselişler insanların satın alma gücünü hızla aşağıya düşürmüş oldu.
Evet.
Ee, araç fiyatları, yakıt fiyatları, temel gıda ürünlerindeki fiyat yüksekliği beslenme sorununu ülkemizde ilk defa karşı, bizi karşı karşıya getirdi. Dolayısıyla bireyler hem kendileri için hem çocukları için sağlıklı beslenemez, sağlıklı sosyal hayatlarını sürdüremez, tiyatroya, sinemaya gidemez, tatile gidemez, gezmeye gidemez, araç alamaz, işte teknolojik aletlere bilhassa gençler merak onları alamaz hale gelmişse mutsuz bir şekilde kendisini bugüne taşıyor demektir.
Evet.
Bugünkü koşullarda da iyileşme yoksa mutsuzluk devam ediyor demektir. Eğer gelecekle ilgili umutlarınız yoksa mutsuzluk artık kronikleşiyor demektir. Ya ülkemizdeki eğitim sistemindeki çok sürekli değişimler, sınav sisteminin değişmiş olması gençleri mutsuz hale getiriyor. Ekonomideki e, fiyat artışları ebeveynleri, aileleri geçinme sorunundan dolayı gelecek kaygısı ve çocuklarını besleyememe, eğitememe kaygısını üzerine yüklemiş oluyor. Hukuk sisteminde yaşanan sorunlar, siyasal krizler, siyasal gerginlikler, son tahlilde siyasal gerginliği iktidarın belirlemesi gerekir. Siyasal iktidar daha hoşgörülü, pozitif bir ülke yarattığı zaman muhalefet de buna uyması gerekir. Ancak ülkemizde siyasal kutuplaşmanın ve siyasal dilin giderek artması ve negatifleşmesi insanları taraf tutmaya itiyor.
<coughs> Hı hı.
Taraf tutmaya ittikçe de ekonomik sorunlara, siyasal sorunlar ve hukuki sorunlar da ilave olunca mutlu olmak için kendimizi ikna etmek dışında çok fazla da çaremiz kalmadığını söyleyebiliriz.
Evet.
Ancak yine bunu azaltmamak gerekiyor. Hani e, bu ülke çok güçlü bir ülke, geleneklerini çok yüksek bir ülke, ekonomik olarak e, yüksek bir potansiyele sahip olduğumuz için bugünlerin ben yine geçeceği ve tekrar eski keyifli günlerimize, yani sokakta yürüdüğümüzde her, her, aslında her vatandaş bir araştırmacıdır.
Hı hı. Evet.
Sokakta kaldırımda gittiğinizde kaç güldüğüne bakarsanız, kaç somurtarak gittiğine bakarsanız fark edersiniz.
Tabii. Evet.
Ve cep telefonu konuşmalarına bakarsanız sokakta giderken kaç kişi espriyle gülüyor. Yani çok az bir gençleri saymazsak genç olmanın getirdiği hale her şeye rağmen o keyif,
Evet. Onlar da büyük kaygı ve stres altında. Küçücük çocuklar bile gelecek kaygısı yaşıyor.
her şeye rağmen onlar hala umutlarını belki de taze tuttuğu için onların mesela hepimizin telefon konuşmaları gergin, kaygı ve korku ile dolu.
Evet.
Ekonomik kaygı, siyasal kaygı, hukuksal kaygı, sağlık kaygısı, göçmen istilası gibi o kadar çok kaygı var ki bu kaygı içerisinde e, ne yazık ki böyle bir yaşaya yaşaya da sanki alışmaya başlıyormuşuz gibi geliyor ki en büyük felaketi sanırım bu.
Evet. Evet.
Peki e, sorunları kim çözer? Böyle de bir soru. Yani hangi parti çözer? Yani partilerin oy dağılımından bağımsız olarak bunu sormuşsunuz ve ilk beş partinin oranlarını dağıtmışsınız. Vatandaş sorunu kimde e, buluyor? Sorunu hangi parti çözer diye bakıldığında e, C H P ve A K P başa baş çıkmış. Şimdi o da gelecek ekrana. E, bu, bu, bundan ne anlamalıyız bu sonuçta?
Şimdi bireyler siyasal tercihlerini sandığa giderken ya korkularına ya da hayallerine oy verirler.
Hmm.
Yani ne demektir bu? Bugünkü koşullarda mutsuz olduğunuz, keyifli olmadığınız, değiştirmek istediğiniz bir şey varsa bu durumda hayallerinize oy verirsiniz. Hepimiz öyle yaparız. Daha iyi bir eğitim için, daha iyi bir sağlık politikası için, daha iyi bir dış politikası gibi gibi seçim partilerin ifade ettikleri vaatlerden yola çıkarak oy verirsiniz. Veya korku yüksekse korkuya oy verirsiniz.
Evet.
Yani her şiddetli bir korku olduğunda sığınacak bir yere ihtiyaç vardır. O zaman korkuya göre parti ararsınız.
Hı hı.
İşte iki bin on beş Haziran seçimleri ve Kasım seçimlerinde olduğu gibi. Yani erken seçim, hükümet kurulamayınca iki bin on beş Haziran'ında ülkede şiddet olayları yaşandı ve bir öncekinde umuda oy veren kitle Haziran'da, Kasım'da korkuya oy verdi. Korku oy verdiği için AK Parti'nin oylarında ciddi bir artış oldu. Çünkü insanlar bu kaos ortamının devam etmesi durumunda ancak var olan iktidarı devam ettirerek kurtulabileceği algısını kapıldılar veya onlara bu algı satıldı, siyaseten satın almış oldular.
Hı hı.
Ama son tahlilde o seçim bile bize korkuyu ifade ediyor. Burada da bugün Cumhur İttifakı az önce ifade ettiğimiz gibi yaklaşık yüzde elli birlik bir oyla iktidara geldi. yirmi yıllık AK Parti iktidarı daha önceki yüzde kırk dokuz, yüzde ellilik seçimlerle de iktidara gelmişti. Ancak bugün yirmi yıldır süren iktidarın sonucunda insanlar deneyerek ve yaşayarak, yani kırk yaşındaki birey yirmi yaşından itibaren bugünkü iktidar yaptıklarını ve yapmadıklarını görerek bugün bir kanaate ulaştı. İşte iki bin ikide on sekiz yaşında olan bir kişi bugün otuz sekiz yaşına geldi, sadece bir iktidar gördü. Sağlık, eğitim, dış politika.
Evet.
Bugün yaşadıklarından yola çıkarak bunun iyi olmadığını, ülkenin sorunlarını çözülmediğine göre başka bir partinin çözmesi gerektiği kanaatine giderek ulaşmaya başladı. Öyle olduğu için de yüzde elli ile iktidar olan Cumhur İttifakı bugün yüzde yirmi sekiz nokta iki ile ülkenin sorunlarını çözer diyor.
Evet.
Yani iki bin on sekizdeki bu ittifaka oy veren Partilerin seçmenleri bile sorunların çözülmeyeceği kanaatini edinmeye başlıyor.
Hı hı. Evet. Şimdi birazdan ittifak ittifaklara da geçelim ama ben biraz müsaadenizle gelen mesajlara bakmak istiyorum şimdi.
Diğer taraftan
YouTube sayfasındaki yorumlarımıza hemen bakalım. Bakın çok çarpıcı. E, Sibel Hanım demiş ki, Sibel Uludağ, başka ilçede olan mezarlarımızı bile artık ziyaret edemez hale geldik demiş. Ee, öte yandan e, Yücel Bey diyor ki Begüm Hanım, e, Begüm Aydoğan, bu hayat şartlarıyla Türkiye'de mutlu olmak zor. İzmir'den Çeşme'ye, bir ilçeye kardeşime gidemiyorum, mutsuzum demiş. Ee, öte yandan parayla saadet olmaz diyenler bile öldü diyor. Karnı aç olan mutlu olabilir mi demiş Demir Ceyhan. Geçim sıkıntısının dayanılmaz olduğu bir yerde mutluluk olmaz demiş. Fatma Hanım, ben normalde mutluyum ama ülkem için mutsuzum diyor. Elbette. Şimdi şuradan gelen mesajlara da bakalım. Füsun Berksoy diyor ki sorunuza cevap veriyorum. Ne ekonomik ne sosyal açıdan nefes dahi aldırmayan güzelim ülkemizde mutlu olmamız mümkün mü? Boğuluyoruz demiş Füsun Hanım. Nilgün Hanım, Nilgün e, Özaltınok diyor ki nasıl mutlu olunabilir ki? Kaç kişi olarak muhtaç e, kişi olarak muhtaç olmasam bile duyarlıyız ve millet olarak gelecek korkusu ve kötü insanlarla yaşama zorunluluğu karşısında e, o mutlu olan insan insan değildir diyor. Yani duyarlı olmayan insan. Sonay Alpay mutsuzuz demiş. Mesajlar geliyor işte efendim. Yani hayat şartları, ekonomik şartları iyi olanlar bile çevresindeki gelişmelere bakınca duyarsız olmayanlar mutsuzluğa e, maalesef ülkemizde sevk olmuşlar. Şimdi Haziran iki bin yirmi üçte milletvekili seçimlerinde ittifakı sormuşsunuz. Millet İttifakı, Cumhur İttifakı ve fikir beyan etmeyenler. Ekrana da geldi. Bu ne söylüyor? Yani Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı arasında makas açılmış gibi. Bu ne zamandır böyle?
bu soru bir imaj,
Bir de bize onu da söyler misiniz? Ne zamandan beri anketlerde Cumhur ve Millet İttifakı makası bu kadar açılmaya başladı?
yani bu bir imaj sorusudur. Ee, imaj sorusu kararsız seçmenlerin gidebileceği ilk adresi ifade etmesi açısından önemlidir.
Hmm.
Kararsız seçmen, yani siyasal gerekçelerle oy vermeyen, sağ veya sol parti arasında bir fark görmeyen, her ikisinde oy verebilir olarak kendisi ifade eden, sandığa gitmemeyi de olağan kabul eden bir kitle, kazanma ihtimali yüksek olan partiye oy vermeyi tercih eder. Ve genellikle e, yarışların başa baş olduğu, çok çetin olmadığı ülkelerde katılım oranı giderek düşer. Ancak bir partinin öne geçmişse kararsız kitle kazanandan yana olma eğilimi artar. Bu nedenle Millet İttifakı'nın kazanacak kanaatinin kırk sekiz nokta sekiz olması kararsız kitlenin artık yavaş yavaş Cumhur İttifakı'ndan Millet İttifakı'na döndüğünü gösteriyor.
Hmm. Evet.
Bu da minimum iki üç puanlık bir fark yarattı. Çünkü Türk halkı siyaseten kazananın yanında olmak, kaz-, kaybedene, kaz-, kaybedenin yanında olmak istemez, kaybedene oy vermiş olmak da istemez.
Evet.
Garip bir şekilde oyun boşa gitmesin kavram vardır. Sadece Türkiye'de vardır. Oyun boşa gitmesin kavramı. Bu ne anlama geliyor?
Evet.
Oyu kazanandan yana kullanmak. Siyasal gerekçeyle oy veren hiçbir kitle bunu böyle kabul etmez. Partisine oy veriyordur veya bir programını beğendiği partiye oy veri-, veriyordur veya aktörlerini beğendiği siyasal partiye oy veriyordur. Oyun boşa gitmesin diyenler her partiye oy verecek kitle ifade etmek için. Ne zamandan beri bu? Ben döviz krizi iki bin yirmi birde başladıktan sonra ekonomik olarak Türk halkı, hani Demirel'in bir sözü vardır, tencerenin götüremeyeceği hiçbir siyasal iktidar yok.
Evet.
Döviz krizi olduktan ve hayat pahalılığı giderek artmaya başladıktan sonra bir, bir süre bu sorunu AK Parti iktidarının çözebileceği algısı vardı. Giderek çözülemeyeceği ve kronikleşince Merkez Bankası e, yöneticilerin değiştirilmesi, bakanlıkların değiştirilmesi, sürekli üç ay altı ay sonra bunun çözüleceği vaadine rağmen çözülmemiş olması giderek sorunların kronikleştiği ve çözülemeyeceği kanaatini oluşturmaya başladı. E, biraz önce ifade ettiğimiz gibi bir siyasal iktidar sorunu çözemiyor ise bireyler çok doğal bir şekilde sorunu çözecek bir siyasal arayışa girerler. Bu arayışta bugün altılı masa diye tarif ettiğimiz e, bu altı partinin oluşturduğu Millet İttifakı, Cumhur İttifakı'nın karşısında güçlü aktör olduğu için insanlar yavaş yavaş bu çözemediğine göre bir başka partiyi denemek gerekir diyor. Tek başına bir parti olmadığı için de ittifakla seçime gittiğimiz için de bu da çok doğal bir şekilde bugün Millet İttifakı oluyor demektir.
Evet.
Oy
Peki son cümlenizi alayım ee, Erdal Bey. Ekleyeceksiniz herhalde. Bir şey mi ekleyecektiniz?
Evet. Yani iki bin on sekizde C H P yirmi iki nokta beş oy almıştı.
Buyurun.
İYİ Parti yüzde on oy almıştı.
Hı hı.
Ee, sadece yüzde bir buçuk üzerine. Dolayısıyla bunlara baktığımızda bugün Millet İttifakı kazanır diyenler iki bin on sekizde bu partilere oy veren kitleden daha fazla bir kitle ifade ediyor. O da Türkiye'deki siyasal değişimin sürecinin başladığını söyleyebiliriz.
Evet. Çok teşekkür ederim katıldığınız için yayınımıza.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. İyi günler.
İyi yayınlar.
Teşekkürler.